Çanakkale Nuray Tutak diyor ki birilerinin senin dedikodunu yaparken yakaladın mı hiç?
Hayır. Yakalamadım. Ama duydum.
Yakalasaydın ne yapardın?
Duydum ve sonra yüzleştirdim. Yani tabii duydum.
Aha ya o çok güzel bir andır, anlatsana.
Ya
Alın Emel ablayı, Emel ablacığım saygılar. <laughs> Söyle söyle.
duydum, benim bir arkadaşım benim hakkımda konuşuyormuş. Ondan sonra arkadaşlarım söyledi. Açtım telefon. Bak kızım sen böyle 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 diyormuşsun. Ne oluyor dedim yani. Allah Allah filan. Ona iyi filan oldu. Bak bak böyle olmaz dedim yani. <laughs> Öyle olmaz dedim yani. Böyle olur. Hani öyle şey yapma.
Ha böyle olur da öğrettin, anladım yani.
<laughs> Öğrettim derken yani yok.
Şıkları da verdin.
Ne bileyim oluyor. Ben ne bileyim arkadaşlara çok önem veren bir insanım. Hani arkadaşlarımın da bu kavrama önem vermesini isterim. Bence hiçbir şey kötü niyetli yapılmıyor. Bazen hepimiz densizce konuşabiliyoruz. Bazen hepimiz bir şey dediğimizde o laf gidiyor başka bir şekilde taşıyor. Olabiliyor bunlar hayatta. O yüzden de ben bunları açığım yani olabilir. O yüzden de gel suratıma söyle ne demek istedin, ne oluyoruz ve budur yani. O kadar da büyütülecek de bir şey yok yani.
Anladım. Sima olarak mesela çok sert duruyorsun. Normal hayatta da sert bir, yani böyle korunaklı bir kadın mısın? Yani çıkar.
Belki de evet biraz mesafeli olabilirim ama sonra açıldık yani tanıştıkça da sevdikçe de açılıyorum.
Mesafe. Ha yani biraz sevmenize bağlı her şey.
Evet yoksa girerim.
Oh yani nasıl, beğendiniz mi programımızın ortamı falan, atmosfer iyi mi?
<laughs> Neden?
İkramlarda bir şey olmadı inşallah.
Niye çok şey mi geldim?
Yok yok hayır hayır, ben o standart bir soru oldu. Çünkü demin Merve'ye sorduğumda da terledim. Sonra hakkında bir iki yazı kaleme almıştım. Kızın bakışlarını görünce hakikaten öyle dedim, inşallah o günlere dönmez. Tanrım unutmuştur. Dilerim hafızada sıkıntılar vardır ve o günler geçip gitmiştir. Hocam çok keyifli program. Teşekkür ederiz Şeref Bey. Hande Hatipoğlu müthiş oyuncu, selam. Size selamınız var.
Benden de selam.
Abi o kraliçe değil mi ya? Kraliçe kim?
Ne?
Kraliçe var mı aranızda? Kraliçe yok. Sanıyorum karıştırdın ya, burası BBC değil. Burada kraliçe yok. CNN. Evet, devam ediyoruz. Hayatta hiç yapmamak istediğiniz şey oldu mu? Hepinize gelen soru. Hiç yapmamak istediğim bir şey oldu mu hayatta?
Hiç yapmamak.
Ya ne olur benden uzak dursun aman filan dediğin. Ya da yapınca da pişman olduğun. Hadi ben biraz daha şey yapayım. Kolaylaştırayım.
Pişman olmamaya çalışıyorum. Açıkçası çok fazla düşünüp hani böyle üstüne bir şeylerin çok fazla yoğunlaşmamak gerektiğini düşünüyorum. Olmadı herhalde.
Tamam, güzelmiş. Sizin istemediğin ya da işte hani
Yapmak istemediğim bir şey. Kürk reklamı gelmişti. İstemedim.
güzel yapmışsın. Biz petacılar gelirdik oraya. Evet, tabii tabii her türlü yeşil, kırmızı nasıl bir boya seçersiniz, tercih edersiniz diye. Güzel, harika. Merve Hanım.
Yapmak istemediğim illa ki, ya şu anda aklıma gelmiyor, çok şey vardır ama yaptıktan sonra da çok üzerine niye yaptım diye düşünmezdim herhalde. Çünkü yaşanacaksa yaşanır yani.
Güzelmiş. Size hiç sormuyorum. Size yapmak istemediğiniz hiçbir şey yaptıramazlar ya, öyle bir şey yok.
Ya. Yapmışımdır canım, niye yapmayayım? Olur mu öyle şey?
Peki resimler çiziyor musun?
Evet.
Gökyüzüne mi? Nasıl, biraz anlat.
Hayır.
Yani o zaman soralım, Picasso mu, efendime söyleyeyim Dali mi, Çallı İbrahim mi?
Yağlı boya yapmaya çalışıyorum. Hayır, Mesut abi tamamen,
Hı hı.
deşarj olmak, kendimi iyi hissetmek. Şöyle söyleyeyim. Hani çok küçüklüğümden beri resim yapmayı çok severim. Yağlı boyaları sıkıp böyle parmaklarımla oynayıp hani böyle bazen yemek bile istiyorum. O renkleri çok seviyorum.
Yemek.
Yemek yani o kadar güzel geliyor.
Hı. Sen yemişsin, sen bakmışsındır onun tadına.
Tamamen amatörce.
Söyle.
Ha?
<laughs> Baktın değil mi?
Yok yok ama evin her yeri baktı yani. Her taraf yağlı boya.
Güzel.
Oraya bulaşmışım, oradan gitmişim oraya. Her taraf yağlı boya. Kendimi rahatlatmak adına dinleniyorum. Güzel oluyor, olmuyor. Hiç orasında değilim.
Ne yapıyorsun? Biriktiriyor musun bunları? Koyuyor musun bir yere?
Çok fazla öyle habire yaptığım bir şey değil.
Hı.
Başlıyorum mesela evde şimdi bir tane yarım var. Başladım, devam etmediğim.
Ne çiziyor? Yani hani manzara falan mı yoksa hani şey sürrealistler var efendim söyleyeyim.
Bakıyorum güzel. Mesela şu aralar en son evdeki yarım meleklerle ilgili böyle melekler çizmek istiyorum.
Biçimsizler var.
Ha, tabii ne kadar becerebildiğim kadarıyla yani kimseye
Sen çiz, biz anlarız. Kimseye bir şey yapmak zorunda değilsin.
yani içimden geldiği gibi resimler yapıyorum. Bazen işte bir şeylere bakarak çizmeye çalışıyorum. Bazen tamamen o an içimden neyi görmek istiyorsam onu çiziyorum. O ya da
Tatlım onlar 100 sene sonra çok büyük para ediyor. O yüzden sen devam et.
atmayayım, şey yapmayayım, kimseye vermeyeyim.
Atmayayım. Ya sen bana ver, ben toplarım onu.
Beğenmiyorum, şey yapmıyorum bazen.
Ben toplarım. Sen abi bunu da beğenmedim diye gönder bana her gün. Düzenli olarak.
Tamam ama çok güzel bir şey. Herkese tavsiye ederim. Aa yapamam, edemem diye hiçbir şeyden korkmasınlar. Ben de bunun eğitimini alıp da değil, kendim mutlu olduğum için yapıyorum evimde.
Aynen öyle. Harikasın sen.
Çok güzel bir şey.
Sizde de Ayça Hanım öyle mi resim tutkusu yoksa siz hani...
Vardı vardı. Ben ablam benim Mimar Sinan Üniversitesi'nden mezun. Sahne dekor kostüm mezunu ve inanılmaz bir el kabiliyeti vardır. Ben ondan 5 yaş küçüğüm. Ve küçükken çok özeniyordum ona. Ya çok yetenekli işte, harıl harıl işte lisedeyken kurslara giderdi, ders alırdı.
Hı hı.
İşte Mimar Sinan'ın işte o zaman hala da öyle böyle 3 aşamalı, 4 aşamalı bir giriş sınavları var.
Hı hı.
Ben de o zaman ortaokuldayım ya, ben de öyle olacağım işte bilmem ne ya da pardon ilkokuldaydım tabii. Çok özenirdim. Yani inanılmaz özenirdim. Ben de o yoldan gitmek istiyor zannediyordum kendimi ilkokuldayken. Sonra anladım ki ben şey yeteneğim yok yani, hani gözümü kapayıp bir objeye bakmadan çizemiyorum. Yani baktığım zaman aynısını yapabilme kabiliyeti vardı bende o zaman.
Hı.
Sonra dedim ki ya ben bu değilim yani, hani kopya etmek olmuyor.
Tamam.
Boş ver dedim ve ondan sonra gerisi geldi işte şarkıcılıkta falan filan.
Anladım. Keşke devam etseydin ya.
Ya.
Çakma çanta işinde nasıl para var biliyor musun?
<laughs>
Böyle, oy, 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 oy. Merve, yani Paradır, puldur, şöhrettir falan filan bunların hepsi geçici ama insanın hayatına da gelince geliyor. Yani bundan şey yapamıyoruz, kaçamıyoruz. O anlamda mesela çevren, yakın çevren, coğrafyan, iklimin değişti mi? Ya da insanlarla ilişkilerin, ne bileyim magazin kameraları artık biraz daha burnunun dibinde.
Yok, hiç değişmedi. Yani sadece şu oldu hayatımda, yarışmadan çıktıktan sonra hani doğal olarak biraz şaşırdım. Ama kendimden ve çevremden değil, yaşadıklarımdan ötürü. İşte bir yere çıktığımda 10 tane kameranın peşimden koşması anlam veremedim.
Hı hı.
Yani bir gün çıktım böyle, taksiye bineceğim, 10 tane kamera geliyor. Ben de arkama bakıyorum kim var diye. Bana geliyorlar. Ben sonra şok oldum. Yani bu tarz şeyler oldu. Belki yanlış şeyler de yapmış olabilirim. Biraz o sıra çok kameralar ve dediğiniz gibi basın üstümdeydi. Hani o an bir bilemedim. Ondan sonra bir oturup kendime baktım, çeki düzen verdim. Ve ne yapmak istediğimi, neler yapmak istemediğimi düşündüm. Ve sonra bir yola çıktım. Şu an çok emin adımlarla ilerliyorum.
Kameralar yine peşinde.
Yine peşimde ama ben kendimden daha eminim. Yani bir senede bile insan çok şey öğrenir ve çok değişir.
Tabii daha hızlı koşmasını mesela. Kameralardan daha hızlı nasıl kaçacağız diyor.
<laughs>
Sen de yani ünlüler dünyasında bunu öğrenebilirsin değil mi?
Onu da öğrendim.
Onu da öğrendim.
Onu da ekledim. Ama çevrem hala aynı, arkadaşlarım hala aynı.
Harika. Yani değişmediysen müthiş bir şey.
Yok, hiç değişmedim. Sıfır.
Ya güzelmiş ya. O zaman iyi. Sende bir değişiklik oldu mu?
Ben mahalleyi taşıdım falan.
<laughs> Mahalleyi taşıdım biz.
<laughs> Zengin oldum anam vallahi hiç oturamam artık.
Değiştirdin mi semtini?
Değiştirdim, tarzımı değiştirdim, arkadaşlarımı değiştirdim.
Anneni bile artık tanımazdan geliyorsun.
Aa, tanımam vallahi tanımam.
<laughs>
Şurada görsem tanımam, kafamı çeviririm vallahi. Mesut Yar'ın programına geldim.
Bir şey söyleyeceğim. Badem izliyor mudur bizi bu saatlerde?
Badem, yani adım gibi eminim. Şu an annemle babam zaten vardın mı? Yol nasıldı? Şu nasıldı?
Öyle midirler ya?
Tabii öyledirler.
Yani şimdi sen hani programın başında söyledi 30 yaşında efendim.
Ben kaç yaşıma...
Programın başında söylemiş şimdi. Yani bilmeyenler olabilir. Böyle çoluk çocuk zannetmesinler.
Arada da altyazı geçin ha.
Onu geçtik zaten, sen ne dedi?
He.
30 yaşında dedi. Flash bilmem ne.
30 dedi.
<laughs> 30 dedi.
Şok şok şok.
Yok dedi. Hala şu hareket var mıdır? Kaç bu oldu kaç?
Ha? O, tabii. Yani kaç oldu kaç artık değil ama kaç bu görüyor musun değil de eve vardığım zaman, işte evden çıktığım zaman.
Değil ama kaç bu görüyor musun? Haline gelmiştir. Hı hı.
<laughs> Yani kaç bu değil ama nerede oldum ya da daha doğrusu şöyle söyleyeyim.
Çıkış saatleri kartla.
Benim güvende olduğumu bildikleri zaman rahat uyur annem ve babam.
Peki Badem ne zaman rahat uyur?
Badem benim kuyruklu çok tatlı uyur. Ay çok tatlı.
Peki çok enteresan, siz birbirinize.
Aslan'ın dediği oldu. Anne tuvalete çıkardın mı bademi? Nasıl da güzel çıktı.
Ya bayağı bu muhabbetler var ya.
<laughs> Çünkü tabii tabii. Mesela şimdi arkadaşlarım artık ne yapıyorlar? Çocuk doğuruyorlar. Annelerine bırakıyorlar. Eşleriyle bir yerlere gidiyorlar. Onlar benim yanımda telefon açıyorlar böyle. İşte anne işte atıyorum işte çocuğu Ayşe'ye yedirdin mi işte Ahmet'i doyurdun mu falan.
Hemen ben de alıyorum telefon. Bademi gezdirdim mi? Mamasını yedi mi? Ha? Ayça'm da veterinerim. Veterinere götürdüm. Tamam peki falan kapatıyorum. İyi.
Çıktı mı çıktı mı? Rahat mı?
Değil mi? Aynen o pozlardayız.
Çıktı mı şöyle yaptım.
Şu an eminim annem, babam.
Fakat badem haklı biraz çünkü badem senin miden bulanınca bademin de bulanıyormuş.
Evet.
Sen mide hapı alıyorsun, badem de alıyor.
Evet.
Ya o çocuğa bunları yapma ya.
Bu şey... Badem çok değişti badem.
<laughs> Güzelmiş hakikaten.
Ben yani...
Badem eski badem değil.
Şimdi artık ciddi...
Siz var ya şöhret oldunuz, çok değiştiniz. Dedi ama demin. Dedi.
Evet. Mesela Aslan
Sonra da
Tanıyamıyoruz artık.
bilir.
patavatsız diyorsunuz sonra da patavas ben söyledim.
Yani.
<laughs>
Aslan dedi yap değişimleri Aslan'la bizdeki değil mi?
Evet evet.
Aslan şöhret bozdu mu seni?
Bir kere 4 kişi gideriz sete.
Nereye gidersiniz siz?
Sete biz 4 kişi gideriz. Aslan'ın 4 koruması, benim 4 korumam.
Ha, öyle midir?
Öyle. Tabii ki. Özel yemeklerimiz yapılıyor.
Korumayla geziyorsunuz. Oo, harika, harika.
Öyle bir hayat. Yani bizimki de canım o da sıkıcı.
Setiniz iyi tabii şeyle, karavanlarınız var.
O da sıkıcı, o da sıkıcı nereye kadar?
Nereye kadar diyorsun daha bir işte.
Jacuzzi'nin köpüğü bitti mi karavandaki? Sen seninkini bana ver falan.
Ay böyle bir hayat mı olurmuş efendim ya?
Böyle.
Aman.